Öncelikli olarak yasal uyarıyı yapmak istiyorum. Burada yer alan bilgiler ve yorumlar yatırım tavsiyesi amacıyla yapılmamaktadır. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorumlar tamamen kişisel görüşlerime dayanmakta olup herhangi bir yatırım aracının alım satım önerisi ya da getiri vaadi olarak yorumlanmamalıdır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan bu içerik genel anlamda bilgi vermeyi amaçlamaktadır. Bu yayında yer alan çeşitli bilgi ve görüşlere dayanarak yapılacak ileriye dönük yatırımlar ve ticari işlemlerin sonuçlarından ya da ortaya çıkabilecek zararlardan tarafım sorumlu tutulamaz. Yayınlarım tamamen bilgi amaçlıdır ve asla yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilmemelidir. Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Endeksin genel e, durumunu paylaşmak istiyorum. Eskisi kadar sık analiz yapmadığımı e, biliyorsunuz. Analizleri haftada bir ikiye düşürdük. E, işin doğrusu iki haftadır yaklaşık tatil moduna girdiğimden ben e, V I O P'ta ve BIST'te işlem yapmıyorum. Tepe noktalara yakın noktalardan ayrıldığımı ama zaman zaman analizlerimle e, düşüncelerimi ifade ettiğimi biliyorsunuz. En son analiz yaptığımda da e, şu kısımda bir analiz yapmış ve beklentimin günlükte görülen şu fitil noktasının bir süre sonra görülmesinin muhtemel olduğu ve bir iki hafta içerisinde de bu noktaya yakın, yani şu fitilin yoklanmasıyla alakalı düşüncemi ifade etmiştim ki ben bu düşünceyi, bakın hatırlarsanız önce şuradan başlayalım. Şu sert düşüşten sonra şuradaki formasyonu tamamlamaya yönelik endeksin hareket edeceğini ifade etmiştik. Ve yine tam şuradayken de bir uyarı mahiyetinde endeksin formasyonunun tamamlanmak üzere olduğunu belirtmiş. Ve günlükte gösterilen şuradaki fitil noktasının artık sınanmasının muhtemel olduğunu ki ben bunu burada da aktardım, burada da söyledim. Yine muhtemel olduğunu belirtmiştim. İşte biz analiz yapmadığımızdan beri, yani yaklaşık iki üç gün, dört gün işlem günü gördükten sonra bugün sert bir satışla, saatlik mumda görüldüğü üzere sert bir satışla endeksin aşağılara kadar geldiği ve bu fitil noktasının yoklandığı görülüyor. E, tabii orta ve uzun vade biraz bakmak lazım ama çok e, sert satış yediği ve şuradaki formasyon çok önemliydi yani işin doğrusu. Biraz daha kısa vade bakılsak, yani şu alanı bile değerlendirilmiş olsa, yani beni eskiden beri izleyen arkadaşlar şurada bir omuz baş omuz formasyonunun olduğunu ve bunun da muhtemel hedefinin şu anda bu muhtemel hedef görüldü ama daha geniş vadede bakın ikili tepe formasyonu ve şuradaki derinliğe dikkat edilmesi gerektiğini yine belirtelim. Bakın tam şu harekete dikkat edilmesi gerektiğini yine belirtelim. Ama aşağıdan gelen bir yükseliş hattı var. O yükseliş hattı Hemen bakalım. Günlükte nereden geçiyor? Tabii bu kadar çizgi e, kullandığımız programda güncellememiş henüz. yüz on beş bin o günlükteki yükseliş trendi şurada. Ki e, yani güncellememiş, belli ki onu da kırmış aşağıya. Yükselen trendini kırmış görünüyor. Bendeki sistemde haftalık baksam. İşte program güncellememiş. Cep telefonumuzdaki program, burada da güncelleme yok. Sadece saatlikte bir güncelleme var. Saatlik o zaman devam edeceğiz. Netice itibariyle e, saatliklerde ciddi bir e, sat yemiş arkadaşlar. Stop olmuş. Epeydir de zaten stopta, şu tepe noktasından beri stopta. Şu kısımdan itibaren stop yemiş. Yani bundan sonra ne olur derseniz e, işte böyle sert satışlardan sonra arkadaşlar, sert satışlar genelde devam ediyor. Yani bir gün, iki gün neyse ne kadar devam edecekse bunu analiz etmek lazım. Genelde devam ediyor, onu belirteyim. Yani o satışlar tepki de gelse, çünkü ciddi yer almış oluyor. Saatliklere kadar tepki de gelse o satışlar genelde devam ediyor. Kolay toparlanmıyor yani. Bir de ben en sonki analizde işte önümüzdeki ayın Ağustos olduğunu belirtmiştim. Yani bir takım haberleri kullanmaları muhtemel olabileceğini, traderların eli tetikte beklediğini belirtmiştik. Ki yaşanan şey de bir anlamda o oldu. Yani gördüğünüz gibi yükselen trend saatliklerde kırılmış görünüyor. Yani bu görüntü tabii hoş bir görüntü değil. Daha aşağılardan gelen bir trend vardı. O yükselen trend böylece kırıldı. Ki ben önceki videoya bir önceki videoya bakacak olursanız endeksin son hareketlerinin hep onay mahiyeti taşıdığını belirtmiştim. Yani ne demek onay mahiyeti taşıması? Onu göstermeye çalışalım. Yani şuradan gelen yükselenler var. Onların hep kırılması ve aşağıya geldikten sonra da destekle onay alma çabası içerisinde olması. Şuradan bir trend attım, bakalım karşımıza nasıl bir tablo çıkacak. Şunu kastettim yani, bakın gördüğünüz gibi. Yani şu hareketler işte yukarıya çıktı. Çıkar gibi yaptı, onay mahiyeti taşıdı ve aşağı indi. En sonunda şu hattın içerisine tekrar girmezse yükseliş trendini kırmış oluyor. Bundan sonraki süreçte şurada bir formasyon oluşumu söz konusu olabilir. Buralarda ciddi destekler var. Yani bin yüz seviyesi destek mahiyetindeki bu tip hareketler genelde daha güçlü destek bulabileceği noktalara kadar, eğer buralarda bir tutunma gerçekleşemezse, ki buradaki formasyonu bakın şurada tamamlamış oldu, onu tekrar belirteyim. Ama yine de şurada bir e, destek var. Yani orada bir süre tutunması gene biraz muhtemel ama güvenli olur mu derseniz e, açıkçası e, pek güvenli olacağını düşünmüyorum. Onu belirteyim. Uzun zamandır endeks yükselmiş. Bir anlamda yorgunluk emareleri, yeni zirve yapmadığı için yorgunluk emareleri gösteriyordu işin doğrusu. E, güçlü, güçlü her ne kadar güçlü duruşlarını, bakın şuralarda güçlü duruşunu sergilemiş olsa da bana göre endeks yorgundu yani. Ki önceki videoda da ifade ettiğim endeks e, güç mü topluyor yoksa e, yorgun mu diye ifade ettiğimiz, ki benim görüşümü de biliyorsunuz diye söyledim. Şu fitilin en azından yoklanması gerektiğiyle alakalı ki o fitil de bugün yoklandı. Bundan sonraki süreci özellikle önümüzdeki ayın Ağustos olması hasebiyle, yani e, genelde Ağustos aylarında e, böyle zikzaklı yatay aşağı piyasanın e, görüldüğü aylardır. Önümüzde bayram bir anlamda. Yani insanların yavaş yavaş işte tatile çıktıkları, sistemden bir anlamda geri çekildikleri döneme denk geldi. E, tabii ben bu analizleri yaparken haberden bağımsız analiz yapıyor ve genel anlamda grafiğin ne söylediğini anlatmaya çalışıyorum. Bu açıdan bakıldığında endeks yeni bir formasyon oluşturma çabası içerisinde olacaktır. Yani şuradakine benzer bir hareketi yapması şık görülebilir bakıldığında. Şurasının zaten sağlam olmadığını o zamanki analizimizde ifade etmiştik. Yani şu kısmın çok zayıf kaldığını ve burada bir formasyon oluşturması gerektiğini ifade etmiştik. Ama hala şurada bir destek olması muhtemel ama bazen bizim endekste, yani yurt dışında da oluyor. Sert satışlar geldiği zaman onun devamı e, maalesef geliyor ve daha güçlü destek noktalarına kadar gidiyor. Yalnız burada yükselen trendinden dönmüş. Burada ise biraz tutunur gibi yapsa da tutunamadı gördüğünüz gibi. Yani bundan sonra çıkacak şu trendin içerisine atamazsa e, ki biraz zor görünüyor. Saatliklere vurup işte onay mahiyeti taşıyan bir e, hareket olması muhtemel. E, yani tabii yarın ola hayrola diyelim biz ama hmm, yani çok da negatif konuşmak istemiyorum. Bunu bir kar realizasyon olarak da şu anda şu an için değerlendirebiliriz. Çünkü e, daha henüz endeks e, hepsi hepsi bin yüz elli ikide, yani bakıldığında e, eski fiyatla yüz on beş binlerde. Yani hani çok büyük bir satış yemiş görünmüyor. Yüz, tepe, tepe noktaya itibariyle ele alındığında yüzde beşlik bir kar realizasyonu şeklinde yorumlanabilir. Ama yine de buralarda da buralarda temkinli olmak, ki ben şurada da uyarmıştım sizi. Tam şu tepe noktada uyarmıştım. Burada da yine uyardım. Hatta en son çektiğim videoyu da izleyecek olursanız bir önceki videoya bakın ve bir önceki videoya bakın. Son iki videoya bakın. Şu kısımlarda artık formasyonun tamamlandığını anlatmaya çalıştım. Yani bu formasyonda arkadaşlar yerini buldu bir anlamda. Evet, video kesildi. Buradan devam edeyim. Genel anlamda yani şu formasyonun, bahsettiğim formasyonu bir iki hafta içerisinde görülür dediğim bu fitil ya da pin kısmının deneneceğiyle alakalı haberden bağımsız olarak, ki ben bunu buralarda belirtmiş, yaklaşık on gün önce bu olayı bir anlamda tekniğin haber verdiğini, görülmesinin muhtemel olduğunu, geçmişte de her seferinde buna benzer hareketlerle karşılaştığımızı ifade etmiştim. Bunu tabii bu açıdan da ben işin doğrusu vadelilerden ve hisse senetlerinden bir İşlem yapmayıp kenarda durdum. Yani çekilmiştim ben piyasadan iki, iki haftadır şu hareketten sonra, yani şu kısımdan itibaren ben piyasadan çekilmiştim. Şu zirve, zirveyi bile değerlendirmedim. Yani bu kısımlarda yoktum. Bu harekete geldi. Henüz ben tabi dediğim gibi Ağustos ayı, yani Ağustos aylarını görüp geçirmek lazım. Ondan sonra değerlendirmek lazım diye yorum yapabilirim. Şimdiye kadar endeksin oldukça güçlü bir duruş sergilediği son dört beş aydır diyelim, Nisan'dan beri. Nisan'da dahil hatta. Yani yaklaşık beş aydır ciddi bir yükselen trendi içerisinde olduğu, bu tip kar, hareket, kar realizasyonlarının da normal karşılanması gerektiğini yine ifade edeyim. Çünkü birçok hisse senedi ciddi primler yapmış durumda. Dolayısıyla yapılan, yani şu hareketlerin tamamı doğal, onu belirteyim. Anormal bir durum yok. Yani bu ister haber bazlı olsun. Haber olmasa da şimdi bir takım haberler kullanılmış olabilir. Haber olmasa da bunlar tekniğin gereği gene olacak şeylerde, onu belirtmek isterim. Yani anormal hiçbir durum yok. Bunu belirteyim. E, tekrar hatırlatıyorum. Şuradaki pin görüldü. Şuradaki omuz baş omuz görüldü. Hedef görüldü. E, ve şuradakini hatırlayın. E, en sonki videoda söyledim. Burasının kırılmasına dikkatle bakın. Burası kırıldıktan sonra bakın ne kadar sert düştü. Onu belirttim ve hatırlarsanız şunu çizdim ben. Bakın. Şunu çizdim ve hedef noktayı gösterdim. Şimdi daha orta ve vade bakacak olursak bu grafik şayet şu desteğe gelir ve orada da tutunamazsa, daha yukarıdan çizeyim, şurada da tutunamazsa esas ana destek noktalarına kadar düzeltmeler gelebilir ve bunlar da yine kar realizasyon olarak değerlendirilir. Ama saatlik trendi kırdığı, günlük yükselen trendi kırdığı, en azından yükselen trendinin altında kapanış yaptığı görülüyor. Tabii sert satış, yani biraz moral bozuluyor işin doğrusu. Ben de bir herhangi bir yatırım bu anlamda, yani hisse senetleri ve V İ O P'ta yatırım olmamasına rağmen piyasaların sert satış yemesi olması insanın biraz canını sıkıyor. Onu belirteyim. Ama dediğim gibi ben önceki videolarda hatırlatmış ve bu hareketin görülmesinin doğal karşılanması gerektiğini ve muhtemelen bu tip bir hareketle karşılaşılacağını ifade etmiştim. O açıdan da dikkatli olun diye de izleyen arkadaşları uyarmıştım. Yani yaz boyu da eskisi kadar yoğun video analizi yapacak, yapmayı düşünmüyorum. Ama beni birkaç aydır izleyen arkadaşlar yapıları okumak, yapıların bize kazandırdıkları, hatta geleceği bir anlamda öngörmek mümkün. Bunu videolardaki başarılı analizlerle, sadece günlük bakmayın. Başarılı analizlerle bazen bir hafta sonra oluyor, bazen iki hafta sonra oluyor, bazen bir ay sonra hareket gerçekleşiyor. Ama neticede o hareket gerçekleşiyor. Yani şu düşüşü ön, öngörme, şuradayken bu yükselişi öngörmüş, bu tepedeyken düşüşü, buradayken yükselişi ve buradayken yine düşüşü, bu pine kadar düşüşü öngördük. Bundan sonraki süreçte de bakın formasyon zaten bir takım şeyleri, ipuçlarını veriyor bize. İzleyen arkadaşlara yorumlarına bırakıyorum.
Bundan sonraki süreci. Ama yükselen trend kırılınca e, ne yapılması gerektiğini tecrübeli arkadaşlar e, bilirler diye de aktaralım. Evet, yani başka ne piyasalarla alakalı birkaç şey, diğer enstrümanlarla ilgili birkaç şey söyleyeyim. Özellikle altın büyük ihtimalle ilgi çekecektir. Altından ilgili benim hedge, hedge ettiğim bir pozisyonum var. Ben piyasadan altın dışında çekilmiştim. S and P'de bakın zayıf görüntü var ama çok da zayıf değil. Size hatırlatacağım demiştim. Bir tekrar hatırlatıyorum. Bakın S and P çok zayıf olmamasına rağmen, yatay kalmasına rağmen bizim piyasamızın ne kadar sert satış yediğini bir gün hatırlatacağım size diye ifade etmiştim. Yani yaklaşık bir ay kadar önceki, üç hafta önceki videoda bizim endeks niye yükseliyor diye istemeden ters pozisyonda kalmış arkadaşlar için bakın bir gün zamanı gelecek, zamanı geldiği zaman size hatırlatırım demiştim. Çünkü formasyonların tamamlanması lazım, grafiklerin olgunlaşması lazım. Biz geriden gelip grafik olgunlaştıktan sonra, beklentiler bittikten sonra nasıl kar realizasyonlarına dönüştüğünü böylece bizzat deneyimlemiş olduk. Altınla alakalı da ben hedge ettiğim bir ters pozisyon var altından ilgili. Yani bakın altın benim beklentimin çok çok ötesinde bir manipülatif atak yaptı bir anlamda. Çok güçlü duruş sergiledi ve benim işte yaklaşık işte gram altın itibariyle dört yüz gramlardan itibaren hedge ettiğim, fiziki altının karşılığı olarak hedge ettiğim pozisyon var. Bakın bu kadar bir sert atakla, özellikle ons kaynaklı, dolar kaynaklı değil bu seferki atak, ons kaynaklı ciddi bir atak oldu. Neyle karşılaşırız derseniz benim analizim kolay kolay değişmiyor arkadaşlar. Yani bu ataklara rağmen değişmez. Bakın durum şu. Günlükte, günlük grafik bu. Bir de haftalık göstereceğim size. Haftalıkta bu. Yani bana göre haftalıkta aşırı alım bölgesine girdi ve fiyatlar aşırı. Yani en makul, yani diyeceğim bu. Genel olarak şunu söyleyeyim. Altının bakın bu kadar sert hareketleri, yükselişleri ne kadar sert, yine sert bir hareket yaptı haftalık bazda. Bundan sonraki süreçte çanak kol formasyonuyla karşılaşmamızın muhtemel olacağını belirteyim. Şu harekete benzer bir hareketle karşılaşacağız diye tahmin ediyorum. Ama tepe noktalardan da hemen inmeyip ciddi dalgalanmalarla karşılaşmasının e, muhtemel olduğunu söyleyebilirim. Ama şu yükselen trendine bir şekilde e, değecektir diye tahmin ediyorum. Bundan sonra yukarıda orta vade için ons altında iki bin beş yüzler hedef olsa da bu iki bin beş yüz hedefinin bu yıl içerisinde görüleceğini düşünmediğimi belirtmek istiyorum. iki bine kadar geldik. Yani bundan sonraki süreçte ben iki bin beş yüz hedefinin önümüzdeki dönem içerisinde olacağını tahmin ediyorum. Gram altında da Benim iki bin yirmi bir hedefimin beş yüz lira olduğunu ifade etmiştim bu senenin Ocak ayında. Bu seneki Aralık ayı hedefimin ise dört yüz yirmi idi. Ki dört yüz yirmiyi de geçti. dört yüz otuzları geçen bir gram altın. Yaklaşık beş altı ay önceden fiyatlanmış ve önde giden bir fiyat analizi var. Dediğim gibi ben altında hedge pozisyonda, fiziki altının karşılığı olan hedge pozisyonumu korudum. dört yüzün üzerindeki fiyatlamanın önümüzdeki beş altı ay içerisinde makul seviyeleri yansıtmadığını düşündüğümü belirtmek istiyorum. Yani ben önümüzdeki sene, bu senenin maksimum fiyat seviyesinin Aralık ayı bazlı dört yüz yirmi lira olarak tasarlamış, planlamış, analiz etmiş. dört yüz yirmi liranın üzerindeki hareketleri aşırı analiz, daha doğrusu aşırı fiyat olarak değerlendirdiğimi düşüncelerini aktarmak istiyorum. Bu anlamda altın yükselişleri ciddi risk taşıdığını düşündüğümü belirtmek isterim. Ama fiziki altınlarımı da ben taşıyorum ve uzun vadeli de taşıyacağım. Onu da ayrıca belirtmek isterim. Gerekmedikçe de zaten mevcut altın pozisyonlarını bozdurmak çok akıllıca bir şey olmasa gerek diye de düşünüyorum. Çünkü altın uzun vadeli bir yatırım aracı olarak değerlendirilmeli. Ama V I O P'taki pozisyonlar hariç tabii. V I O P daha kısa vadeli alsat ve işte komisyon bazlı ve risk azaltma anlamında kullanılabilir. Arkadaşlar biraz sesim kısıldı. Video analizine devam edemeyeceğim ama şunu belirteyim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Önemli olan sağlıktır. Evet, dediğim gibi önemli olan sağlıktır. E, gerektiğinde zaman zaman piyasadan çekilmek, daha dingin bir zihinle piyasaya gelmek, e, her zaman e, sahada olmak yerine kenarda durmak ve dışarıdan izlemek e, faydalı bir teknik olarak karşımıza çıkabilir. Yani zaman zaman tatil yapmak sağlık e, iyidir, sağlığa yararlıdır, öyle ifade edeyim. Yani endeksler, borsalar devamlı çıkmaz, devamlı düşmez. Çıktığı gibi e, düşer, düştüğü gibi de çıkar. Zaman zaman yani bu endeksin, daha doğrusu borsaların doğasında, piyasaların doğasında olan e, hareketler. Yani şu an altın mesela dimdik çıkıyor. Bu sürekli çıkmaz. Aşırı fiyatlamalar çok hızlı gider. Ama düştüğü zaman da niye düştü diye sorgulanmaz. Tam tersi durumda da işte düştüğü zaman niye bu kadar düşüyor'un anlamı yoktur. Onu ifade edeyim. Yani şu anda niye bu kadar çıkıyor'un anlamı olmadığı gibi bir süre sonra düştüğünde de niye düşüyor'yu e, açıklamanın pek e, mantığı, izahı yoktur. O açıdan e, grafikler bize ne diyor? Teknik olarak nereleri e, doğru alım yerleridir, nerelere satım yerleridir? Onu iyi belirlemek lazım. Aşırı alım bölgelerini, aşırı satım bölgelerini e, işte bir trade amaçlı kullanılabilir diye yatırım tavsiyesi olmadan belirteyim. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sorularınız olursa videonun altına yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Bu arada eğer analiz yapamayacak olursam bayrama kadar herkese iyi bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Show me the meaning of being lonely.